Merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir köşeye başlayacağız. Edebiyat köşesi, sanat köşesi yani. Sizlere yıllar öncesinde, yani uzun yıllar öncesinde, hatta 2009, 2010, 2011 tarihlerinde yazdığım ve kitap haline getirdiğim bir yazımı okumak istiyorum. İsteğe göre istediğiniz farklı şiirlerimi de okuyabilirim. Tabii bu yazıların benim için çok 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 derin bir anlamı var. Tabii sizin için de isterseniz yeniden yazmaya başlayabilirim. Uzun zamandır yazmıyorum. İsterseniz en sevdiğim yazımı okuyayım ve ilk programımızı bu şekilde sonlandıralım. Tabii talebe göre, beğeniye göre yeni programlarım da gelecek. Şu an kontrol ediyorum. İşte en çok sevdiğim yazım. Bu değilmiş. Allah Allah, yazıyı bulamıyorum. İşte en çok sevdiğim yazım. Her zamankinden fazla hissediyorum yalnızlığı bu gece. Kalbimin karartısı odanınkini bastırmamıştı hiç. Yokluğun bu kadar daraltmamıştı nefesimi. Şu saatlerde her zaman olduğu gibi yokluğunu daha fazla hissediyorum. Kalbimde açtığın yara daha da kanıyor geceleri. Hele seni kaybetme korkusu yok mu? Bir başkasını beni sevdiğinden daha fazla sevmen endişesi yok mu? Sinsice yiyip bitiriyor beni sanki. Yakınsın bana ama bir o kadar da uzak. Sıcak bir gülümsemen var ama bir o kadar da soğuk sessizliğin. Belki hakaret etsen bana, hatta en ağır küfürleri söylesen bağıra bağıra canım yanmazdı bu kadar. Ama sessiz kalıyorsun ya, olumlu veya olumsuz bir cevap bile vermiyorsun ya, nasıl tarif edilir ki bu acı? Ne kadar seversen sev, olmuyor işte. Ona doğru her koşuşunda düşüyorsun. Ve her seferinde yeni bir umutla ayağa kalkıyorsun. Dizlerinin kanaması yakmıyor canını, yüreğinin kanamasının yanında. Dayanamayıp inceldiği yerden kopsun diyorsun. Ama incelmek bilmiyor ki.
O kapkalın ve insanı çepeçevre kuşatan acılar. Yokluğundan ötürü canım çok yanıyor sevgili. Ben alışığım zaten acılara. Ama yeter ki senin canın yanmasın. Kimi seviyorsan git onunla ol. Eğer bu seni daha mutlu edecekse benim üzgün olmam için bir sebep kalmaz ortada. Yalnız arada sırada da olsa yaşatmak uğruna hatırla beni. Çünkü ben asıl sen beni sevmediğinde değil, unuttuğunda ölürüm. O yüzden hatırla beni hep. Bir zamanlar uğruma canını bile verecek kadar seven biri vardı diye geçir içinden. Yavaşça fotoğrafımıza düşerken o son damla gözyaşı. Bu yazıyı tabii ne zaman yazmışım? 23 Ocak 2011 saat 23.35, yani gece saatlerinde. Biliyorsunuz insanın duygularının en yoğun olduğu saatlerdir gece saatleri. Yazımın ismi Yokluğun, <clears throat> birisinin yokluğunda onun değerini daha iyi anlıyor insan. Sizden tabii herkes farklı farklı dersler, farklı farklı kişiler için dinlemiş olabilir bu yazıyı. Sizden ricam sevdiklerinizi hiçbir şekilde üzmeyin ve hala yanlarındayken, onlar sizin yanlarındayken onların kıymetini bilin. Ve isterseniz programımızı burada bitirelim. Daha onlarca hatta yüzlerce yazı var elimde. Hani daha da yazmaya devam edeceğim diye düşünüyorum. Yazıları beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve görüşlerinizi, fikirlerinizi, bu yazı hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Diğer yazıları kaçırmamak için de lütfen kanalıma aşağıdaki tuştan abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir edebiyat saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanal D ekranlarında Beyaz Şov'un aksiyon konuğu olduğum bölümü izlemek için buraya tıklayabilirsiniz.